Mücahit, bayan muayyen zamanında Cevşen, Evrad-ı Kutsiye, Nakşibendi'yi, Delail Nur'u, Sekine'yi cep telefonundan veya nüs nüshadan okuyabilir mi? Ben bunun hikayesini size anlatmıştım. Karabük'te bizim altmış bir altmış ikilerde iki kardeş Risale-i Nur okumaya başladı. Hakan ve Muzaffer. Küçüğü Hakan, büyüğü Muzaffer. O Muzaffer'de bir fartı zeka vardı. Yani aşırı bir zeka. Hakikaten aşırı bir zeka var. Yani bizim böyle gıdı gıdı okuduğumuzu bir defa okuyor, bitiriyor yani öyle bir müthiş bir şey. Ve tam kendisini verdi Risale-i Nur'a. Bir gün arkadaşlar dedi ki ya Muzaffer başına foter koymuş. Allah Allah. Muzaffer başına niye foter koyuyor? Derdi yani, derdi ne yani? Bir nur talebesi onu koymaz. Neyse, sonra parkta oturuyor, bilmem şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ondan sonra bu biz oradan ayrıldıktan sonra mefluç halde eve girmiş. Ne yıkanıyor, ne kimseyle konuşuyor, ne hiçbir, tamamen felç hale gelmiş yani mefluç olmuş. Sakal uzamış, saçları karışık, pis, pinti. Yıkanma yok, bilmem ne yok. Kimseyi yaklaştırmıyor kendisine. Biz Elazığ'dayım ben. yetmiş yedi yetmiş sekiz falan. Hangi sene bilmiyorum. Hulusi Bey'in dersindeyiz. Urfa'da Mevlid-i Şerif okunmuş, Üstad'ın Mevlidi. Oradan dönenler Hulusi Bey'i ziyarete gelmişler. Oradan gidecekler. Karabük kafilesi. Gelince Karabüklü, Karabük kafilesi deyince ben bana de Şeyh Efendi, sen hemşerilerim gelmiş dedi. Tanıyorum. Muzaffer'i falan tanıyorum. Hepsini tanıyorum. O Muzaffer bir ara dedi ki şey e, Hakan küçük kardeş. Efendim dedi, eğer müsaade ederseniz bir şey arz edeceğim. Dedi benim abim şöyle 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 oldu. Benim anlattıklarımı anlattı. Allah rahmet etsin Hulusi Bey üç beş dakikaya yakın başını eğdi, tefekkür etti. Ondan sonra başını kaldırdı. Dedi ki senin kardeşin Cevşenül Kebir'i abdestsiz mi okuyordu? Evet dedi, abdestsiz okuyordu. Belayı oradan bulmuş dedi.
Evet. Onun için benim de tavsiyem okumamaları. Bu suale cevap için söylüyorum bunu. Şahit olduğum bir hadisedir bu. Yaşadığım bir hadisedir. Okumamaları. Ezberden dua, ezberden sekineyi vesaire, yani ezbere okuyabilir. Buna müsaade olunmuş ama böyle kitaptan, telefondan vesaireden harfi görerek okumayı tavsiye etmiyorum. Başımdan geçen hadise var yani. Bu hadise kesin kat'i bir şahidi benim. Sipahi, efendim peki normalde ezberden abdestsiz iken sure vesaire okunabilir mi? Okunur. Yani ezberden okunmaya cevaz var. Ezberden okunmaya cevaz var. Ama yüzüne bakarak, ele alarak vesaire ona cevaz yok.